Evet, kalkalım yeter artık abi. Saat 8.30. Güzel bir manzarada kamp atmışık. Ana yol tam arkamızda. Zirvelerde kara bak ya. Hadi bakalım kalkak sakin sakin toparlanak. Küçük bir kahvaltı, yola devam. Bugün yağmur var. Ekmek var, pekmez var, bisküvit var. Hadi bakalım. Bence bisküvit yapak. İleride bir yokuşum var. Sakaltutan yokuşunu çıkacağım. Bugün yağmur da gösteriyor. Kesinlikle zirvede biz kara yağmura yakalanırız. Kesinlikle. Havadan belli. Çayın yanında bir bisküvit yapak. İleride bir şeyler yaparız. Hızlı bir şekilde bu bir şey atladık rakamı. Kafamız rahatlasın. 2000, 2100 100 mü? 2100 civarı olacak. Kesinlikle kafada da karı var. Zirvesi. Hanım eller. Hanımın ellerin bisküvisinden bir tane ye, ondan sonra yola devam. Kamp yerinden ayrıldım. Küçük bir kahvaltı yaptım. Yola çıktım. Zirveni atladık. Kafamız rahatlasın. Çünkü hava da kötü. Zirvede yağmura yakalansak kaçacak yer yok. Hadi bakalım, başlandı bir güzel gün. Bu arada kanala hoş geldiniz. Rampalar başlanıyor sakin sakin. Bir tane şu kadar boyda vida gidi çıktı. Hissettim, sesini durdum. Çünkü tekerden çıktı, vurdu kadroya. Özü de arka teker. Hadi bakalım, özü de tam zirvede. Buradan aşağı geçsek yenecidik. Vay be. Kısmet imiş. Burada patlayak. Geçen bir tane video gördüm. O kadar mutlu oldum ki. Bu tekerlerin içine şey salıplar artık. Böyle plastik gibi bir şey. Böyle köpük gibi bir şey, öyle size söyleyeyim. Artık işte tekerimi yere gerek yok. Patlama matlaması mümkünsüz yani. Ya dünya bu kadar gelişti. Gözünüzü seveyim ya. Bisiklet imalatları. Ya bu tekerlere hızlı bir şekilde bir çözüm bulun ya. Arka teker var ya benim gerçekten En zulümlü işim ya. Ön teker patlayanda seviniyorum abi. Arka teker patlayanda var ya. Çıkartması, vites yendirmesi, zincir takması, disk ayarlaması, yük ağır ya. Şimdi bunu hemen tık tık uzaltıp yapamıyoruz. Bir sürü hikayesi var. Neyse düzelttik. Bir tane büyük vida giydi çıktı. Vurdu kadroya, ben anladım. Dedim vida giydi buna kesin. Çünkü bu tekerler, benim tekerler çok şeyde patlamıyor. Araba telinde zadında patlamıyor. Bir deve tikenleri var. O bölgelere giyende patlıyor. Bir de böyle büyük vidalar giyende patlıyor. Biraz rakam çıkıp ineceğim. Zirveye geldik. 2160. Abi takipçilerden bir tanesi sağ olsun aradı Erzincan'dan bile mi? Erzincan'a 5 kilometre kalan Daran Tarkan, benim orada bir bahçem var. Bahçemde kalırsın şöyle şöyle. Arka tekerde bir sıkıntı var abi. Jantalar dubleks olduğu için havanı şu an içinde saklıyor. İçlik tekerde, yeni taktığım içlik tekerde büyük ihtimal gene bir yırtık olabilir. Küçük bir delik olabilir. Hizlik ediyorum. İki defa da hava bastım. Pisket duyanda havası çıkmıyor. Duyanda çıkıyor. Gedende çıkmıyor. Böyle neyse zirvenin yine aşağı hizli bir şekilde. Biliyor musunuz ne oldu? İçlik tekeri ben yamasını kötü yapmışım abi. O yamadan süzüyor. Dubleks jantıda olduğu için havanı vermiyor dışarıya. O konudan çok iyi abi. Arada bir hava basıyorum, geliyorum. Abi beni bekliyor. Ona hatır biraz acele ediyorum. Hortuma bak ya, 10 santim.
Abi yazdı, genç böyle yarış bisikletine şey yapıyor. O bir sürü yazdı. İki kişi yazdı. Bir de siz yazdınız. Ben ona hatır karıştırdım dedim belki olabilirler.
Hmm.
Siz Erzincan'ın bisiklet grup başkanısınız.
Evet.
Çok güzel.
Yani diyorum ya, eskiden dernek vardı. Dernek başkanıydım ben.
Evet.
Burayı da genelde şey diyorum işte, böyle gezginler gördüğüm zaman veya irtibata geçiyorsam onları misafir ediyorum böyle.
Evet. Çok güzel ya. Harika, çok güzel.
Öyle.
Burası size ait bahçe, doğru mu?
Evet.
Ha, ne güzel.
Bura bana ait.
Çok güzel.
Tabii şey değil yani. Nasıl derler? Daha bahar gelmedi ya.
Gelmedi.
Evet.
Bakımlı değil hiç, şey değil, etraf pis şu bu ama
Bakımlı değil. Bir de
Yok şu an iyi ya.
daha kusura bakmayın.
Yok ne demek ablam.
yani hanım eşim de öğretmen, ben de öğretmen.
Vallahi.
Ben matematik öğretmeniyim.
İş çıkışında dedi, Sayhan alacaktı dedim, ben de geliyorum <laughs> dedi.
Siz ikiniz de öğretmensiniz. Oo ne güzel.
İkimiz de öğretmen. Sen de dün diyorsun ya, geldi genelde arkadaşlarım hocalar oluyor.
Evet evet aynen.
Bir de şey dedin.
Bir de jandarma oluyor benim.
<laughs> Jandarma oluyor.
Aynen. <laughs>
Ama seninki kastettiğin cami hocalarıydı.
Benimki cami hocaları kovarlar, sonra arkadaş olarlar. Jandarma da yakalar, sonra abone olarlar.
Ha.
Böyle olur bizimki.
Bir de geçen o Sivas'ta onlar da öğretmendi değil mi?
Benim öğretmen arkadaşım Türkiye'de 9 tane var. Şu an siz oldunuz 11 kişi.
10. 10. Bir de
Benim Giresun'da var, İzmir'de var, Tekirdağ'da var.
bu en son Sivas'ta evine gittin yemek yediniz. O da öğretmendi herhalde.
Sivas'ta öğretmen.
Sivas mıydı?
Sivas'ta.
Zara'da mıydı? Bir yerde abi Sivas'ın içinde ya.
Zara'da. Sivas'ta.
Hatta seni karşıladılar biraz da ha ha ha.
Adını unuttum ya. Servet. O da öğretmen.
Ha işte onu diyorum.
Ha Servet de öğretmen. Aynen aynen evet evet. Ben de o kadar insan görüyorum, o kadar yer görüyorum ki unutuyorum mesela.
Değil mi? Ama o salçanın sahibi kimse onu <laughs> unutma.
Mehmet Hoca mı? O unutmuyor. O. <laughs> Güzel bir yerdeyim. Sami. Hadi bakalım. Sami abi adında, inşallah ismini yanlış söylemedim. Çünkü 4 kere sora sora gene kafamda kalmadı abi. Güzel Erzincan'ın girişinde güzel bir küçük tatlı bir bahçesi var. Yani böyle yol kenarında tatlı yeşil şöyle böyle eski tavan böyle güzel kokusu bahçesi zadı. Bütün bisikletçileri burada misafir ediyormuş. Yani bir sürü buraya bisikletçi gelip gidip. Yani sadece ben değilim. 2-3 gün önce bana yazdı. Bu taraftan geçersen kesin haberim olsun. Telefon numarası öyle böyle. Nihayet bir gün geldik çattık. Buradayız. Suyu, tuvaleti, elektriki zaten her şey var. 1-2 gün burada kalacağım. Teker mekerin zaten yamasını zaten biraz dinleneceğim. Yağmur da var. Bu yağmurları atlatacak. Ondan sonra devam edecek. Akşam saatleri abi gelecek buraya Çayaza'da. O zaman tanışırız inşallah. Vay be, burada bisiklet de var imiş.
Evet. Özde pisketçi bu arada. Yani böyle pisketçi Turaz'da çıkıyor. Böyle bahçesi de var. Boş. Erzincan'a 2-3 kilometre kalan. Ona hatir bütün bisikletçileri zaten burada misafir ediyor. Buradayız. Güzel yer ha. Tat. Kekin de gerçekten harika bir görüntüsü var.
Hanım yaptı hemen senden gittik de.
Sıcaklığı, kokusu belli yani. Yeni ya, yeni, taze bu. 5 bisikete gelmez. 2'ye de gelmez. Korkarlar.
Tek bisiklet.
Ha.
Tek bisikleti var ya, yakalasalar hayatta bırakmazlar abi.
Bana soruyorlar, ben de diyorum ki hayvanların diyorum, köpeklerin matematiği çok iyi. Bakıyorlar ki bir kişi, biz 5 kişi saldırıyorlar. Ama köpek bakıyor ki tek, karşı taraf 5 kişi <laughs> saldırmıyor.
Abi sana bir şey diyeyim ya. Tam öyle abi ya. Öyle bakıyorlar ki mesela bisiklet 2 olsun, 10 köpek olsun. Hayatta gel. Bizde bisikletten çok korkarlar biliyorsun.
Evet.
Bisikletten feci korkarlar, saldırırlar.
Anında saldırıya geçiyor.
Tek bisiklet gören de var ya abi, sana bir şey diyeyim ya. Sanki cin görüp de yiyorlar abi. Saldırıyor sağdan soldan, onu muhasebe etmeye çalışıyorlar.
He.
Geçen şeyden çıkmışım, Nevşehir'den çıkmışım, böyle geliyorum. Bir sürüye giydim, atlattım. İkinci sürüye giydim, atlattım. 6'lı 7'li. Obisine giydim 9'lu. Obisine giydim. O gün 5 sürü köpek atlattım.
Hadi be. Oo.
Özel hepsi aç. Aç olanda daha sert saldırıyorlar.
Hemen iniyorsun bisikletten.
Pedal çevirmezsin, yakalarlar.
Yakala, yanında gidiyorsun.
Abi bir durdum. Bir şişledim. Abi gel, abi geliyorlar. Baktım bu sürü o sürülerden başka. Bu çokalıyor. Oydan oydan ho
Nerede bu oluyor?
Her yerden geliyor.
ho.
Şehirler arası yolda mı?
Her ana köy yollarında.
Yoksa şeyde köy yolları, arazi yolları.
Köy yollarında kimse yok, dağda böyle.
Daha tehlikeli, bir de orayı bölge edinmiştir onlar.
Baktım bu üçüncü sürü ki bana saldırdı. Dedim o bizlerden farklı, buna ne yapacağım? Hemen orada küçük bir çanta var. Bir tropili tıs öyle attım, dedim bekleyin. 2 dakika çok <laughs> 2 saniye.
<laughs> Çok iyi.
Öyle demiştim. Orada da geliyorlar. Ha, ha, ha.
Bir anda hepsi çiğ kayboldu.
Abi kuş gibi dağıldılar. Sana bir şey diyeyim ya.
Tamam, torpil alıyoruz abi bol bol.
Kuş gibi. Dedim ha oldu mu?
Evet, zaten köpekler şey bir anda çıkıyorlar, ne olduğunu da anlamıyorsun.
Evet.
O şelalenin orada var ya bizim giderken.
Ha, doğru.
O geçen Furkan'la bize saldırdı. Şey barikatlar var.
Evet evet.
Kendimizi aldık, bisikleti yana koyduk ki üstümüze geldikçe geliyorlar. Küçücük yavruları var. Onlar bile artık hepsi annelerin yanında demek ki. Nasıl avlıyorlar?
Cesaretleniyorlar.
Biraz
Abi kalkamıyorum. Tam 45 dakikada yatağın içinde bir sağa gidiyorum, bir sola kıvırıyorum. Bir sola bir sağa. Şu anda saat tam 10.30. Normalde ben her gün saat 7-8'de uykudan kalkarım. Bu yataklar bize pamuk geliyor. Bize dediğim yani bana öyle geliyor. Bana pamuk gibi, cennet gibi geliyor. Yatakta yatak değil. Bildiğiniz basbaya kanepe yani. Koltuk üstünde. 2 saat öne geçsem kafa üstüne geliyorum taşın üstüne abi yani. Yani bu bana büyük bir nimet.
Siz büyük ihtimal burada yatamazsınız. Kesin yatamazsınız. Çünkü geniş yataklara alışmışsınız. Şu kadar bir yerde yatmışım. Böyle size bir şey diyeyim ya. Dünyanın en keyifli uykusunu geçiyorum abi. Arada da böyle bir 15 saniye gözlerimi bir kapatıyorum. Bir ondan sonra bir 20 saniye gene bir açıyorum. Gene bir 40 saniye gidiyorum. Gene bir 15 saniye öyle açıyorum, kapatıyorum. Öyle bir neşe veriyor, öyle bir neşe veriyor ki uzaktan bakan beni böyle görse diye ya kesinlikle buruşucu çeken uyuşturucu masraf ediyor. Ya abi alkolik abi, gece gündüz içiyorum. Dünyanın en tatlı bir şeyi biliyor musunuz ne? Uykum. Gece de erken yattım ya. Niye böyle oldum ki? Dışarıda da güneş var. Kalk hadi bakalım. Bir sürü işimiz var. Teker meker orası burası yapacağız. Allah. Soba zat da yanmıyor. Burası beni var ya anam anam. Abi dün diyor soba da yok bir şey de yok. Üşümesin inşallah. Ben abi tişörtüyle geziyorum burada. Buz gibi buz buz. Böyle bana iyi ya. Bana iyi idare eder. Hadi bakalım. Kalk. Kalk. Evet. Abi hava güneş. Hemen hızlı bir şekilde güneş kendin gücü azalmadan kıyafetleri bir yıkadım. Rüzgarla güneş vursun 2 dakika kururlar. Koskoca bahçede yer bulamadık. Ağaca sığıyor. Bir de suç bende değil. O kadar doğalda yaşadık ya. Doğal tarzını öğrendik. Mesela koltuk moltuk kullanma abi. Otur çamurun üstünde. Kıyafeti kurut. Rikadı nereye asarsan taşa ağaca çamura öyle. Kahvaltımızı da burada yapalım. Abi yengeden ve abiden çok çok teşekkür ediyorum. Dün benim için kek yapıp gönderip bir de Erzincan'a özel, yani bu bölgeye özel çörek böyle içinde peynir var kesinlikle. Çünkü kokusundan belli. Ne olsa yiyecek abi. Taştan yumuşak. Şimdi ilk baş bunu bir lezzetini dadak. Hadi bakalım. İçinde peynir var. Güzel. Buradayız. Anam anam güneş de güzel ya.
Beynime kan geliyor ya güneşlerin. Karşı dağlarda kara bak ya, yemin var ya. Evet, gelelim asıl meseleye. Biz bu tekerleri zaten bir yapalım. Bak bu aparat ne güzel işe yarıyor, görüyor musunuz? Ya yolda taşmaş bulamıyorum. Taşmaş bulsam daha iyi olur. Böyle koyuyorum, kadronun altına kalkıyor. Artık bisikleti uzatmaya da gerek yok. Bir vidanı açıyoruz. Teker kendi kendine yener. Bak bak bak, tak bitti. Çünkü iyi oluyor. Yolda taş bulamıyorum. Güzel böyle bir sağlam taş ola altına giye kadronun böyle kaldıra bir yere darana bisikleti hiç uzatmaya ve tekeri salıp çıkartmaya hiç zorlanmayın. Böyle rahat. Mis gibi. Bitti. Kendi kendime gülmüşüm ya. Dün ne oldu? Dün aslında içlik tekerlerimin hepsini töktüm dışarıya. Yani 4 tane içlik teker. Kendi içlik tekerde çift oldu 5 tane. Yolun kenarında. Aniden bisiklet kaydı. Ben içlik tekerlere karıştırdım. Yani kafamda karıştırdım. Götürüp başka bir yırtık içlik tekeri saldım gene tekerin üstüne. Ben de mindim, bisikletin tekeri yeniyor. Hadi bakalım havanı bas devam. Hadi bas, hadi, hadi bas devam, hadi bas devam. Ben de dedim nasıl oldu ya, içlik tekerde bir sıkıntı yok muydu abi? Deme götürüp yırtık içlik tekeri, delik içlik tekeri gene tekerin üstüne atmışım. Yani başka şey neyse sıkıntı ya. Saçma sapan hikayeler. Arada benim beynim duyuyor. Böyle durumlarda tam duyuyor böyle. Bu jantılar dubleks olduğu için bir konudan çok iyi. Niye? Çünkü içinde yırtılanda jant teker yapışıp ya, sert tutup ya bilesin. O havanı koymuyor dışarıya çıka. Seni bir süre götürüyor. Yani havanı bas devam et. Havanı bas devam et. Yani o koymuyor tekerden dışarı. Bu jantıların dubleks oldukları o konuda çok seviyorum. Çok güzel. Neyse yama mama hepsini yaptık abi. Tekerleri zatları bir sürü yama yapmışım. 2 tane oyda. 2 tanesi çantada hazır. Bir tanesini de attım tekerin üstüne. Burada bir çay yapak kendimize gelelim. Abi böyle yapsalar ben buradan çıkamayayım. Çünkü hem tembelleşerim hem pis öğrenirim. Yani şımarırım. Pis öğrenmek yani şımarırım. Yenge sağ olsun. Abi de sağ olsun. Zahmet çektiler. Gettiler. Yemek bir sürü. Vay anam salatalık. Vay anam vay dolma.
Vay anamın anası çorba ve yoğurt ve ne? Ve pilav. Yani böyle bunlar bana baksalar ne buradan böyle yatmaklar rahat yatakta zatta şöyle her şey imkanat elin altında yemekler zatlar geliyor. Şımarırım abi ben. Şu anda akşam saat 6. Bir tane misafirim geliyor. Tanıyorsunuz. Kesinlikle tanıyorsunuz. Aradım. Dedi gelip seni görmek istiyorum. Şöyle böyle şöyle beraber olak bir iki gün dedim. Olur abi niye olmasın ya. Bizim kapımız her zaman açık. Aslında benim kapı değil. Abi burada beni misafir edip ben de misafir davet ediyorum. Çok saçma sapan bir şey. Akşam yetişir. Saat 7.30'da zaten. Gelsin tanıyalım. Kesin siz de tanıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi ben buna kaldım. Bekleyeyim mi gelsin mi 1,5 saat? Ya bu güzel yemeklerin karşısında ben daranım mı? Çok da acım şiddetli. Bunların da kokusu beni tam bitiriyor. Düşünüyorum onu bekleyeyim mi 1,5 saat? Nasıl bekleyeceğim? Hemen yiyeyim. Yarısını ona saklayayım. Öyle de yapabiliriz. Hele bir bakalım. İki kaşık vurun. Bunların kokusu beni bitirdi abi ya. Deli oldum.
Nasıl abi?
Vallahi batıdan da geliyorum, <laughs> doğudan da geliyorum.
Allah Allah.
Yok, hiç almıyorlar. O taksici bir adam öldürdü. Ondan sonra otostop hiç çalışmıyor.
Ha.
O adam öldüren İzmir'de doğru mu?
Hiçbir yerde çalışmıyor. İnsanlar hiçbiri almıyor.
Sana bir tane de pilav ısıdın.
İnsanlar hiç.
Zor. Biz eskiden yapıyorduk o işte. Otostopla gezmeyi.
Şimdi çalışmıyor abi yani.
Bursa'dan falan gidince güzel oluyordu. Sıkıntı olmuyordu.
Bir de o Niğde'den bir başladım abi. 2 günde buraya.
Güzel. İyi gelmişsin.
Yani
Veli iyi gelipsin ha Çağatay.
500, 850 kilometre falan çektim herhalde otostop.
Yani 2 günde çok iyi gelipsin.
Benim en son yaptığım Bursa Kabakkoyu.
He, biliyorum abi orayı.
Ama işte o arada artık her yeri gezdik. İşte Marmaris, Marmaris hepsini gezdik.
Kapatmayın değil mi?
Kuşadası. Anca öyle. 3 günde gittik.
Çağatay onda dolma var dostum. Orada salata var. Pilavı da ısıdım. Hemen bundan akıt geçsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Ben senin yerine oturdum Ben şeyle getirdim bekle.
Abi otur otur. Ben oturacağım. Benim işim var. Yok çay yapacağım ben.
Tamam dur hele çay ye.
Onlar sıcak aman lan.
Malzeme getirdim de nereye koydum ben torba. Bakın ne var.
Yeter mi abi? Biraz atayım mı?
Hiç var mıydı içinde çay?
Biraz yok yokuydu abi. Ben sıfırla yeni demliyorum.
At devam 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 devam. At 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 hiç korkma. Korka karıştırma. Acık. Sen koyu da sevsen sana giderim.
Kesin %80'i kaçak bu.
Tamam. Tamam.
Aynen kokusundan belli. Bir de çay belli İran çayına benziyor ya bu.
310 gramlık.
Abi şişman bir yatak azda hiç giyip etmeyin gözünüzü seveyim ya.
Falkoz mu? Falkoz'u diyorsun.
Yamadı mamadı ya. Bir sürü sıkıntı.
Vallahi benimki çok güzel yani. Hiç sıkıntı olmuyor.
Ben Falkoz aldım ama işte korkuyorum. Patlasa anında bitersin yani.
Yaması var mı? Kaç yaması var?
Hiç yama yok.
Abi ben kullandım.
Kaç gram? Forklas değil mi? Abi? Hiçbir şey olmaz.
Folkaz'ınkini abi.
Aman devam.
Bilmiyorum.
Aynısı bende var yani.
Üçte duyup yırt yama tutasın. Bak size bir çay yaptım. Tam kaçak çayı.
Sen ya...
Çağatay nasıl?
Bakacağız, içeceğiz, göreceğiz.
Abi çamur gibi oldu ya.
Çok koyu koyma. Çok koyu olma.
Abi çok koyu koyma. Bu da açık içiyor. Bir tanesini açık koyun.
Yok şimdi. Yok ya koymadım, bir doldurayım.
Anam anam çaya bak ya. Abi bu İsrail'in Coca-Cola'sına benziyor. Niye böyle oldu bu çay?
<laughs> Yo bence çok iyi şu anda, sıkıntı var mı?
Bakalım.
Bence de sıkıntı yok. Sadece İçince abi.
Yok abi bir de benim ışık ışık onu hatır. Hadi bakalım içelim yok sağlam çıkacak. Evet geldim bu gecenin sonuna. Abi yatıyoruz. Çağatay uyku tulumu saldı. Yatıyor orada. Koltuğun üstünde misafir ya. Şimdi belli değil. Bu misafir mi ya ben misafirim hiç bilmiyorum. İkimiz de misafirik. Çağatay koltuğun üstünde yatıyor kanepede. Ben de biliyorsunuz taşta, derede, tepede, çamurda fark etmez abi. Uzandım yere atlıyoruz. Bir iki planlar hiç belli değil. Bir iki gün buradayız. Yani yarın hiç belli değil. O bir gün hiç belli değil. Yani free takılıyoruz. Serbest. Çektiği canımız yeri Erzincan içinde bir gezebiliriz. Bir işlerimiz olabilir. Bir bisiklet turuna çıkabiliriz. O da belli değil. Burada eşki su var. Oya da gidebiliriz. O da belli değil. Şelaleye de gidebiliriz. O da belli değil. Hele bir yanına gidelim. Bakak ne olacak. Bisikleti içeriye sokmuşum ya. Dışarıda etrafta duvar yok ya. Biraz kapı açık ona hatır. Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Güzel güzel yorumlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.